Yar-ı sadık bilir halden, aşk dersini alır gülden, karşılıksız ta gönülden sevenlere selam olsun. Eski dönemlerde Halep'te bir marangoz vardır dostlar. Gönlü Kudüs aşkıyla yanan, gönlü Filistin'de atan bir marangoz. Ve o dönemler Filistin, Mescid-i Aksa, Kubbetü's Sahra, Hristiyan baskı ve zulmü altında inlemektedir. Halep'ten Ümmeti Muhammed yangını vardır o marangozun gönlünde. Ben Filistin için ne yapabilirim diye yanar durur, uykuları kaçar. Sonra der ki, ben bir marangozum. Elimden sadece marangozluk gelir. Ben Mescid-i Aksa için bir minber yapacağım der. Ve başlar minberi yapmaya. Dükkanına gelen dostları, oraya giren müşteriler ne yapıyorsun diye sorunca Mescid-i Aksa'ya minber yapıyorum der. Şaşırırlar. Mescid-i Aksa Filistin mi? Filistin'e mi? Filistin şu anda Hristiyanların himayesi altında. Ben bilmem der marangoz. Benim elimden bunu yapmak gelir. Ve bir yiğit çıkar, bu minberi yerine götürür, yerine koyar. Bu kelime dilde pelesenk olur. Herkesin ağzında dolaşmaya başlar. Efsaneleşir bu söz. Ve Şam'da bir delikanlının kulağına gelir. Bir yiğit çıkar, bu minberi yerine koyar. O minberi ben koyacağım der. Ve Filistin, Kudüs feth olunduğu anda Halep'ten o minber Kudüs'e getirilir. Ki onu getiren ve kulağına çalınıp da yüreğinde minberi Filistin'e götürme aşkı taşıyan Selahaddin Eyyubi'dir. Bir Selahaddin çıkar, sizin vermiş olduğunuz yardımları Gazze'ye götürür. Bir Selahaddin çıkar, yaptığınız yardımları yerine ulaştırır ve Rabbimiz Filistin için yapılan duaları kabul eder.
Benim bu yaptığım hayırla ne olacak demeyin. 1 liranız mı var? 1 liranızı verin. Hiç paranız yok mu? Dua edin. Kalbinizden buğzu eksik etmeyin o Yahudilere. Rabbim belki o 1 lirayla felah buldurur. Belki 100 lirayla felah buldurur. Belki yaptığınız duayla Siyonizmi kahreder. İbrahim'in ateşine su taşıyan karınca misali. Benim gücüm buna yetiyor, gayrısını Rabbim bilir demek Müslümanca olsa gerek. Rabbim Filistin'de, Gazze'de, Ramallah'ta, Batı Şeria'da, Filistin'in her sokağında Yahudi ile cenk eden, Yahudi ile cihad eden ümmeti Muhammed'e, Hamas'a, Filistinlilere, Bedir'e gönderdiği, Uhud'a gönderdiği, Hendek'e gönderdiği manevi ordularla yardım etsin. Ve bizlere dostlar, esas bizlere, bir dizi film izler gibi haberleri izleyen, sonra kanal değiştirip o istediği, o sevdiği dizilere sanki hiçbir Müslüman ölmüyormuş gibi hayatını normal devam eden bizlere de şuur nasip eylesin. Başta Filistin'de, sonra da unutturulmak istenen Doğu Türkistan, Myanmar, Arakan'da, İhvan-ı Müsliminin hapishanelerde işkence altında can veren Mısır hapishanelerindeki Müslümanlara huzur ve felah nasip eylesin, kurtuluş nasip eylesin. Rabbim Yahudileri ve Siyonizmi kahreylesin. Vallahi razı değiliz Rabbim. Şu anda ümmeti Muhammed'e yapılan bu faaliyetlere, bu icraatlara vallahi razı değiliz. Elimizden geleni yapmakla sana ahd ediyoruz ya Rabbi. Sen ümmeti Muhammed'i darda bırakma Allah'ım. Sen bir Selahaddin çıkar ve o minberi yerine koydur Allah'ım. Biliyor musunuz o minber ne oldu? Hiç takip ettiniz mi? O yapılan minberi yerine koyan Selahaddin'den sonra 1960 yılında bir Yahudi tarafından o minber yakılır. Çünkü minber bir tahta parçasından ibaret değildir. O bir ruhtur, o bir kurtuluştur. O Yahudi 1960 yılında yaktıktan sonra oraya derme çatma bir minber yaptılar. Ta ki Ümmetin göz bebeği Recep Tayyip Erdoğan daha güzelini yapıp oraya koyana kadar. Şu anda Mescid-i Aksa'nın minberini Erdoğan Türkiye'de yaptırıp oraya koymuştur. Bilmem gönlünüzde bir şey canlandı mı? Bir ışık yandı mı? Çünkü ne demişti rahmetli Erbakan? Kudüs'ün kurtuluşu İstanbul'dan başlar, Ankara'dan başlar, Türkiye'den başlar. Biz hafife alınacak bir millet değiliz dostlar. Rabbim Türk milletine, ümmeti Muhammed'e şuur nasip eylesin. Biz şuurlanırsak dünya ihya olacak. Rabbim bizi kendine kul, Habibine ümmet, dostlarına evlat eylesin. Gününüz ve geceniz aydın olsun. Eyvallah.